Türkiye'nin jeopolitik konumundan dolayı mihver ve müttefik devletler Türkiye'nin savaşa girmesi konusunda ısrarcılardı. Birçok konferansta İngiltere, Türkiye'nin kendi yanında savaşa girmesi durumunda her türlü desteği vereceğini açıkladı. Türkiye ise bu kadar ısrar ve yardımlara rağmen İkinci Dünya Savaşı'na katılmadı. Sovyet Rusya, Amerika ve İngiltere ile bir denge politikası yürüttü. Savaşa katılmasa bile etkilerini güçlü bir şekilde hissetti. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği ekonomik ve toplumsal sorunlar ikinci beş yıllık sanayi planının hayata geçirilmesini engelledi. Peki İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye etkileri nelerdi? İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz yılından bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar süren küresel sa-, çapta bir savaştır. Dünyada çoğu ülkenin dahil olduğu bu savaşta devletler, müttefikler ve miğferler olmak üzere iki askeri ittifak kurdular. Savaşta bulunan güçlü devletler savaş için tüm bilimsel, ekonomik olanaklarını kullandılar. İkinci Dünya Savaşı seksen milyona yakın insanın ölümüyle sonuçlandı. Nükleer silahlardan, soykırımlardan, roketlerden birçok insan hayatını kaybetti. Askerlerden çok sivillerin öldüğü bu savaş, insanlık tarihinin en ölümcül savaşı olarak kabul edilmiştir. İkinci Dünya Savaşı öncesi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye, Arnavutluk ve Çekoslovakya'nın işgal edilmesinden endişelenerek İngiltere ve Fransa ile ortak bir bildiri yayınladı. Bildiride ise eğer Akdeniz'de bir savaş olursa bu üç devlet de birbiriyle yardımlaşacaklardı. bin dokuz yüz kırk yılında Almanya Yunanistan'a girip işgal etmeye başladı. Bulgaristan'ın miğfer devletlerine katılmasıyla savaş Türkiye'nin batı sınırına kadar dayandı. Türk hükümeti ise Kırklareli, Edirne, Tekirdağ, Çorum ve İstanbul'da sıkı yönetim ilan etti. Sınır güvenliği için alınan tedbirlerin Bulgaristan'a karşı olmadığını göstermek için Bulgaristan ile saldırmazlık anlaşması imzalandı. Polonya'yı işgal etmeye başlayan Almanya, Türkiye için endişe verici olmaya başladı. bin dokuz yüz kırk bir yılında Almanya ve Türkiye arasında saldırmazlık paktı imzalandı. Dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile İngiltere Başkanı Churchill Adana'da bir konferans düzenledi. Churcill ne, her ne kadar ısrar etse de Türkiye savaşa katılmadı. bin dokuz yüz kırk üç yılında birinci Kahire Konferansı düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Rusya ve İngiltere'nin katıldığı konferansta Rusya, Türkiye'nin savaşa katılmasında ısrar etti. Türkiye'nin yeterli ordusu olmadığından savaşa katılmayı tekrar reddetti. Aynı yıl yapılan ikinci Kahire toplantısında müttefikler Türkiye'nin savaşa katılması gerektiğini ısrarla vurguladılar. Türkiye'nin şartlarının karşılanmamasından dolayı savaşa katılmayı reddetti. Türkiye savaşa her ne kadar girmese de savaşın etkilerini oldukça hissetti. Yunanistan'ın savaşta olmasından dolayı Türkiye'ye gelen mültecilerin bakımını üstlendi. Savaştan kaynaklı dış ticarette oluşan sıkıntılar hayat şartlarını zorlaştırdı. Ekmek karneyle dağıtılmaya başlandı. İthalat ve ihracatta ciddi derece azalmalar görüldü. Çiftçinin elindeki hayvanlara, tarım ürünlerine devlet tarafından el konuldu. Yokluğun bir getirisi olan sağlıksız ve bes-, yetersiz beslenme salgın hastalıkların artışına neden oldu.